Mete ayakkabılarını çıkartıyor, camiye giriyor. Evet.
Neden fiyatlar bunlar?
Bilmiyorum ki. Hadi Mete bir kapıyı görsün bakayım, açık mı?
Aa, ayakkabıları görebilirim.
Ha?
Götürüyor ama ayakkabıları görebilirim.
Koyacağım mı ayakkabıları dolaba? İyi koy.
Zaten benimki 9
9-8 tamam. Koy 9-8'e.
1 8 3.
Tamam kapat. Tamam. Tamam videoya bakarız. Hadi gel giriyoruz camiye. Hadi ha gir camiye. Hadi, hadi bakalım. Nerede kılıyoruz? Niye bırakıyorsun çantayı? Fazla gürültü yapma. Selamun aleyküm. Çok kötü. Sizler de bakın kardeşim. Evet, burası Muhammediye Camisi. Bir nebze olsa cemaat camisi olarak da bilinir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hep gençlerden beslenmiştir. Hazreti Musab gibi, Hazreti Ali gibi, Enes bin Malik gibi gençlerle bu İslamiyet şevval açmış, daha çok ivme kazanmıştır. Şu anki Müslümanlar nereden besleneceklerini bilmiyorlar olmalı ki cami görevlisi bizim Mete'yi görünce ilk tepkisi mikrofonları falan karıştırması oldu. Yani bir şeyleri karıştıracağından emin. Karıştırınca içinde pislik mi çıkacak? Ondan mı ürküyor? Onu bilmiyoruz. Bu çocukla Muhammediye Camii'ne değil de muhtemelen kuvvetle muhtemel herhangi bir kiliseye falan gitseydik önce saygı görür, hoş geldin der, belki de muhtemelen ikram ve izzet alırdı. Ondan sonra da çıkıp İslamiyet'ten, Müslümanlıktan, yoksulluktan bahsedebiliyormuş. Ne verdin ki? Ne yapıyorsun? Ey azizler! Ey azizler, işte söze hikayesi burada başlasa gerek. Bu kürsüler atıl. Bu kürsülerin sahipleri atıl. Yani şu an aklıma gelmiyor ama eskimiş, köhnemiş, taassup sahibi insanlar. O yüzden İslamiyet'in parayla kazanabilmesi yok.
Hayır.
Öyle bir noktaya gelinmesi de beklenmemeli. Bu kürsüler her ne kadar birileri dolduruyor olsalar da maaşla falan boş. Boş işler peşindeler. O yüzden İslam'ın herhangi bir problem olmamasına rağmen boşaltılmış durumda. Din Allah'ın dini, görevliler, din görevlileri olması gerek. Çünkü din görevlilerinin tavrı ancak en az bir ticaretçi kadar dinin mensup kazanmasını sağlamak olsa gerek. Ama görevini ifa etmiyorlarsa, maaşlı bile olsalar hiçbir işe yaramayacaklardır. 2023 enstantanesinden, camiden de durum bundan ibaret. Çocuk mikrofonları kurcalamasın. Bir hoş geldin yok. Bir merhaba yok. Bir nezaket yok. Bir insanlık yok. 2023 var. Hadi bakayım. Sizin olsun. Bir ticarethane için bile müşteri toplama hassasiyeti İslamiyet'in sahiplerinde ki kimse değil, sadece Müslümanlardır. Müslüman olanlardır. Budur. Arkadaşlar. O yüzden sizlere görünüyor ki bir kiliselere gidip gel bakmak lazım. Ben de şu ana kadar görmedim ama bakmak lazım. Nasıl davranış biçimi geliştiriyorlar? Hiç olmazsa örnek almak için bunu görmekte fayda var. Bence özellikle <laughs> Diyanet'in böyle bir görevi yok gerçi ama dini geliştirmek adına kiliselerden ve görevlilerinden seminer almaları, hatta onu müşahede etmek için şahsen turlar düzenlemesi bilmediğim halde şart gibi görünüyor. Neticede zira en azından Eskişehir mesela vardır ya öyle hikaye, orası şudur, burası budur hikayesi. Her yere geçebilirsin dayısın. Gitmek, çıkmak istediğin yerlere çık artık. Tamam çık. Sen çıkmayacaksın, öğrenmeyeceksin de nesiller nasıl gelecek dayısının? Kalesi filanı bilmem nesi diye kandırılıyor ya. İşte Eskişehir'de genel itibariyle solcu bilinir ama daha hassas, daha muazzam bir bakış açısıyla bakıyorlar çocukların camiye girişine. Yaşlılarına kadar, hacılarına kadar, hocalarına kadar. Bu arada.
O yüzden de bilmiyorum artık. Ha sen buradan da git çıktın yukarıya. Efendim dayısının. Ben seni buradan çıkmıştır zannettim. Evet. O yüzden de. Tamam buraya da çık hadi. Şuraya da çıkabilirsin artık. Çık dayısının nasıl çıkılıyor, nasıl müezzinlik ediliyor, nasıl imamlık yapılıyor. Öğren. İmamlık görevini al biri de. Tabii ki <laughs> imamlık görevi verecek biri bulabilirsen.
Mayın
Esasen bu video özel. Söyle ya dayısının.
Bilemem.
Hilal Ay, evet. Esasen özel videolarım arasında kalması gereken de bak adam bir şeyler biliyor hoca.
Ya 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 ya.
Aslında bizim de evde iki tane mikrofon bozdu bu çocuk.
Ya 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 ya.
Mikrofonu feda etmedi. Dini kazanmak zor olsa gerek. Ve tabii ki. Özel videolardan da diyordum. Evet. Ama din görevlisinin, cami görevlisinin sayesinde genel videolar içerisine sokmak zorunda kaldığım bir video kombinasyonu oldu maalesef. Çünkü bu dinin,
Neden ben neden
evet dayısının Mete de
Sesini de atar
evet ısrarlı yani müftü olma konusunda. Dedesi neyse işte. Efendim adam öğrenecek hutbeyi, kürsüyü, mihrabı, terbiyeyi de tabii. Öğreteceksin bu çocuklara bu dini nesillere yayacaksın ki 3 tane 5 tane ezber ne olmuyor bu işler. Sübyen mektebi adı altında fiiliyattan uzak, rasyonelite, gerçeklikten uzak. Hadi bakalım gidelim. Yapacak bir şey yok. Çocuklar öğrenmeden din olmuyor maalesef. Tamam hadi artık yeter mi? Gidelim desin. Bir yere zarar vermeden ama. Böyle yani bu işler hoca. Allah Müslümanlara akıl versin. Böyle gitmez bizden. Oraya mı çıkacaksın? Dur oraya çıkarsan benim kontrolüme çıkarsın. Oraya çıkmak istiyor musun? Vaz mı vereceksin? Çıkacağım mı? Tamam çık bak bakayım. Ama içine girme.
Boş ver. Hah, bak buraya kafanı vurarsın zaten. Dikkat et. Bak bakalım neymiş.
Buradan ne diyor burada?
Bir orada hoca zorla çıkıyor demek ki. Tamam.
Buradan görünüyor.
Evet, oradan da konuşuyor. Düşme. Hadi bakalım. Son bir şey ne bakalım? O güzel saat. Güzel bak. Saatler güzel. Aksesuarlarda bir sıkıntı yok değil mi? Aksesuarlar güzel. Onların diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Süslü camiler olur diyor.
Zaten dedi.
Bakalım.
Evet.
Ben saatten çok anlamam.
Baktım.
Kaça geliyor sence?
Büyük olan böyle,
Küçük olan?
işte küçük olan böyle geliyor.
Büyük olan?
Büyük olan
O zaman 4'ü geçmiş oluyor.
büyük ve altı alabiliyor.
Evet. 4.30'a geliyor. Değil mi? Adamsın hadi. Yusuf bile öğrenemedi daha. Dayısı öğrenemedi. Bu çocuk öğrenmiş. Bak burada da namazın vakitleri var. Farz ya.
Ben
Evet, bu da bir saat şekli. Namaz vakitleri falan. Hanımefendi illa kötü yiyecek, dayak yiyecek. Evet. Yapacak bir şey yok. Mete bak. Lütfen. Dayak yeme, üzme beni. Mete dayak yiyeceksin bak. Yani dayak da neticede var yani. Yersin oturursun aşağıya. Elleme. Bak mesela son kez elliyorsun onu. Son kez, ondan sonra yavaştan koy oraya. Son kez. O da nefsine hakim oluyor. Hadi.
Sayı.
Tap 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 tap.
Tamam. Bak Bismillahirrahmanirrahim de. Bir daha elle. Vallahi de dayak yiyeceğim, billahi de. Hadi bakalım. Son nokta. Yeter bu kadar. Keyfe gelince şekilli şu. Ne yapıyorsun oğlum? Keyfe gelince şekilli şukurlu. Taburelerini de biliyorlar. Sanki tabure ile vuruyormuş gibi. Bak kapıya bir daha. Hah. Allahu Ekber de. Gel hadi. Size cami adabı öğretmediler mi Mete okulda? Ben öğreteyim o zaman sana, gel. Camide geldiğin zaman önce mescit namazı kılacaksın. Sünnet. Ya. Hadi gel. Evet. Allah'ın evi. Mabet olmazsa sebile. Güzel bir yer. Ama çok hoşnut karşılandığımız söylenemez. O yüzden de çıkıyoruz. Allah'ın camilerin hakkını veren Müslümanlar nasip etsin inşallah Teala. Ama iş keyfe, sadakaya gelince bak biliyorlardı bu ayakkabı görüyor mudur?
Ben de Ben de çekeceğim.
Burada şu şeyi söylüyor. Kerata. Evet.
Ben de çekeceğim.
Eğilmez bu Müslümanlar. O yüzden uzun kerata kullanırlar.
Ben de çekeceğim.
Eğilmez Müslümanlar dönemi. Sadakaya gelince, kerataya gelince keratalar işi bilirler.